Herkese selamünaleyküm. Kısa bir aradan sonra Hatay Dörtyol Tavuk Pazarı'nın çekimine başlıyoruz. Herkese selam olsun. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Kaç para bu horozlar?
Ne olur şeye verdin, şuna verdin.
Kaç para, kaç para? Kaç para horozlar? He? Seç beğen yedi yüz. Şöyle şöyle. Bu da mı aynı fiyat? Bir tane de burada. yedi sekiz aylık. Üçü de yedi yüz T L. Seç beğen al. Satan arkadaş da bu pazarda. Kolay gele.
Sağ ol.
Fiyatımız nedir?
He, yüz lira bir buçuk aylık.
Bir buçuk aylıklar yüz lira.
He, yeni çıkım koy altına koymalık elli lira köy. Hepsi köy bunların.
Bunlar da elli T L seç beğen al. Kel, keller de var.
He.
Satan arkadaşımız da bu pazarın hemen girişinde mevcut.
Aynen öyle.
Atakslar üç yüz. Keller, kel horozlar dört yüz. Görüyorsunuz sekiz dokuz aylık atakslar burada. Ördekler ne kadar?
Ördekler abi tanesi üç yüz.
üç yüz lira. Evet. Seç beğen al. beş tane pazarlık payı da var. Satan arkadaş da bu. Tavuklar ne kadar Hakkı abi?
Tavuklar kampanyada bugün iki yüz elli lira dayı.
Bugün kampanyada iki yüz elli. Seç beğen al.
Ses ver abi.
Horozlar ayrı mı, onlar da mı aynı fiyat?
Orada beş yüz abi.
Ha, horozlar beş yüz. beş kilo altı kilo. Tavuklar dört kilo bazında.
Abi o taraftan nerede o taraftan?
Bunlar da yüz lira diyordunuz galiba.
Süleyman Bey.
Bunlar yüz T L.
Alo Süleyman Bey.
Bunlar da yüz lira.
Alo.
Şura iki yüz liraydı. Az önce sorduk. Bunlar da satılmış. Kolay gelsin Cafer abi. Horoz fiyatımız nedir?
yedi yüz lira.
yedi yüz T L. Gördüğünüz gibi bir yaşında yok. Tavuk fiyatları?
O İstanbul cins bin iki yüz.
bin iki yüz lira.
bin altı yüz.
Ha yani bunlar bin beş yüz bin altı yüz bazında bu kafes. Cins olarak arkadaşlar görüyorsunuz. Bu şekilde. Burası?
Burası dört yüzden yedi yüz arası.
dört yüz ile yedi yüz.
Evet.
Köy tavukları. Köy horozu. Bu horoz yedi yüz lira.
yedi yüz lira.
O zaman bunlar da aynı.
Evet.
Bu şekilde gidiyor.
Yukarıdaki var, başka yok.
Tamam. Kolay gelsin. Tavuk fiyatı.
He?
Tavuk fiyatı ne?
Tavuk fiyatı mı?
Evet.
Hangisini diyor? Hepsini mi? Birini mi?
Hepsi kabalı.
Baba bak.
Fiyatları ne? Tane başı yani.
He. beş yüz diyorum abim, beş yüz.
Ha, tavuklar beş yüz lira.
He.
Şöyle. Şu şekilde.
Görüyorsunuz. Seç beğen beş yüz.
انا مخبيها وببيع حدوك.
yirmi dört tane, yirmi dört.
اي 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 ببيع حدوك
Kaça,
Sana şunu.
هدوك الباقيات ببيعهم أنا
kaça gitti?
on bin sekiz yüz lira yapıyor hepsi.
بثلاثمية أو ب ألف ألف.
Kaç liradan?
dört yüz elliden.
نحن ما بنشتغل، نحن عم نجيب ونبيع بعض، عرفت؟
فهمت؟ ولا ما فهمت؟
dört yüz elli liradan.
Horoz moroz hepsi üst üste.
dört yüz elliden.
He.
dört yüz elliden mi?
شو عمو؟
He.
ما ببيع لحالها.
Kaç tane hepsi?
yirmi dört tane.
on bin sekiz yüz yapıyor.
on bin sekiz yüz.
On, la on bin sekiz yüz, on bin lira lan hepsi.
Komple on bin T L yirmi dört adet.
شو بقول لنا؟ شو بقول لنا؟ هذوك بيعوا ب ثلاثمية.
Gördüğünüz gibi Hintler de var.
هاو بيعوا ب ألف ألف.
Bu şekilde. Hepsi on bin lira, yirmi dört tane.
Başkası olsa onu or orayı yapmaz da.
Ekmek yiyorsanız buyurun.
Kaç lira verdin?
Ben bir şey vermedim abi. O fiyata mal mı alınır ya? Kaç para şimdi bu horozlar? Seç beğen üç bin. Arkadaşlar orada da var. Tek tek çekelim. üç bin T L arkadaşlar bu horoz. Orada arkada üç bin. Bu da üç bin arkadaşlar. Sağlam kan deniyor. Bu da üç bin. Görüyorsunuz. Hepsi yedi sekiz aylık. Satan arkadaşımız bu.
Bak şurada dükkan bak, şu karşı binaların orada bak.
yüz elli var orada bak. yüz lira Ya beş yüz dedim de.
Kaç para bu da ya? Ha, beş yüz lira ataksın. Kolay gelsin. Mustafa Bey, tavuklar ne kadar? Seç beğen üç yüz lira. Ördekler ne kadar?
Ördekler beş yüz lira.
Getirelim getir.
beş yüz T L.
Evet, erkek ördeklerimiz. Tavuklar, sarılar üç yüz lira, beyazlar iki yüz elli lira.
Sarılar üç yüz, beyazlar iki yüz elli T L.
Evet.
Ördekler de beş yüz lira. Seç beğen al.
Evet, Allah.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası da seç beğen üç yüz. Etlikler dört kilo civarı. Bunların fiyatı ne?
Bunlar abi bak, tavuklar yüz elli lira, horozlar üç yüz elli.
Horozlar üç yüz elli, tavuklar yüz elli. Yumurtlar vaziyette. Tindet. Kolay gelsin Mahmut Bey. Kuş fiyatları nedir?
iki yüzden başlıyor beş yüze kadar abi.
iki yüzden beş yüz arası. Burada da var. iki yüz ile beş yüz arası. Burada var. Görüyorsunuz. Kuşlar güllü arkadaşlar.
Atmacaya kaptırdık. Atmaca bu sene. Bu horoz ne kadar? Horoz beş yüz. Bu beş yüz olduğuna göre bir tane de orada var, o da beş yüz lira. Buradan gidiyor. Horozlar beş yüz. Ortadaki köy tavuğu. Sarı, boynu sarı olan. Bunların fiyatı ne? Buna ha gerçi bunu sorduk az önce, bin beş yüz istedi. Tavuklar da beş yüz lira galiba. He? altı yüz. altı yüz mü bu? altı yüz lira köylüler. altı yüz elli. Tamam. Ya yok, kabala düzen gittiğimiz için. Kuşlar?
Kuşlar her biri bir fiyat.
Kaba taslak ya.
Bin lira, bin lira.
Ha, bin lira, bin lira.
İki bin.
Bin lira çifti.
Çifti. Şu bin beş yüz. Şunlar beşer yüz.
Tamam.
Kuşuna göre.
Pazarımız bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sabah saatleri. Kaç para bu horozlar?
Ne olur şeye verdin, şuna verdin.
Kaç para, kaç para? Kaç para horozlar? He? Seç beğen yedi yüz. Şöyle şöyle. Bu da mı aynı fiyat? Bir tane de burada. yedi sekiz aylık. Üçü de yedi yüz T L, seç beğen al. Satan arkadaş da bu pazarda. Kolay gele.
Sağ ol.
Fiyatımız nedir?
He, yüz lira bir buçuk aylık.
Bir buçuk aylıklar yüz lira.
He, yeni çıkım kuru fatura koymalık elli lira köy. Hepsi köy bunların.
Bunlar da elli T L, seç beğen al. Kel, keller de var.
He. He.
Satan arkadaşımız da bu pazarın hemen girişinde mevcut.
Aynen öyle.
Atakslar üç yüz. Keller, kel horozlar dört yüz. Görüyorsunuz sekiz dokuz aylık atakslar burada. Ördekler ne kadar?
Ördekler abi tanesi üç yüz.
üç yüz lira. Evet. Seç beğen al. beş tane pazarlık payı da var. Satan arkadaş da bu. Tavuklar ne kadar Hakkı abi?
Tavuklar kampanyada bugün iki yüz elli lira dayı.
Bugün kampanyada iki yüz elli. Seç beğen al.
Ya ses ver abi.
Horozlar ayrı mı, onlar da mı aynı fiyat?
Orada beş yüz abi.
Ha, horozlar beş yüz. beş kilo altı kilo. Tavuklar dört kilo bazında.
Abi o taraftan nerede o taraftan?
Bunlar da yüz lira diyordunuz galiba.
Süleyman Bey.
Bunlar yüz T L.
Alo Süleyman Bey.
Bunlar da yüz lira.
Alo.
Şura iki yüz liraydı. Az önce sorduk. Bunlar da satılmış.
Süleyman Bey.
Kolay gelsin Cafer abi. Horoz fiyatımız nedir?
yedi yüz lira.
yedi yüz T L. Gördüğünüz gibi bir yaşında yok. Tavuk fiyatları
O İstanbul cins bin iki yüz.
bin iki yüz lira.
bin altı yüz.
Ha yani bunlar bin beş yüz bin altı yüz bazında bu kafes. Cins olarak arkadaşlar görüyorsunuz. Bu şekilde. Burası
Burası dört yüzden yedi yüz arası.
dört yüz ile yedi yüz.
Evet.
Köy tavukları. Köy horozu. Bu horoz yedi yüz lira.
yedi yüz lira.
O zaman bunlar da aynı.
Evet.
Bu şekilde gidiyor.
Yukarıdaki var, başka yok.
Tamam. Kolay gelsin. Tavuk fiyatı.
He?
Tavuk fiyatı ne?
Tavuk fiyatı mı?
Evet.
Hangisini diyor? Hepsini mi? Birini mi?
Hepsi kabalı.
Baba
Fiyatları ne? Tane başı yani.
He. beş yüz diyorum abi, beş yüz.
Ha, tavuklar beş yüz lira.
He.
Şöyle. Şu şekilde. Görüyorsunuz. Seç beğen beş yüz.
أنا مخبيها وببيع هدوك.
yirmi dört tane, yirmi dört.
اي اي اي. ببيع هدوك
Kaça,
Baksana şunu.
هدوك الباقيات
kaça gitti?
on bin sekiz yüz lira yapıyor hepsi.
هاو بألف ألف.
Kaç liradan?
dört yüz elliden.
فهمت؟ ولا ما فهمت؟
dört yüz elli liradan.
Horoz moroz hepsi üst üste.
dört yüz elliden.
He.
dört yüz elliden mi
شو عمو؟
He.
Kaç tane hepsi?
ما بيع لحالها.
yirmi dört tane.
on bin sekiz yüz yapıyor.
on bin sekiz yüz.
On, la on bin sekiz yüz, on bin lira lan hepsi.
Komple on bin T L yirmi dört adet.
شو بقول لنا؟ شو بقول لنا؟ هذوك بيعوا ب ثلاثمية.
Gördüğünüz gibi Hintler de var.
ها بيعوا ب ألف ألف.
Bu şekilde.
Ne kadar diyormuş?
Hepsi on bin lira, yirmi dört tane.
Başkası olsa onu or orayı yapmaz da.
Ekmek yiyorsanız buyurun.
Kaç lira verdin?
Ben bir şey vermedim abi. O fiyata mal mı alınır ya? Kaç para şimdi bu horozlar? Seç beğen üç bin. Arkadaşlar orada da var. Tek tek çekelim. üç bin T L arkadaşlar bu horoz. Orada arkada üç bin. Bu da üç bin arkadaşlar. Sağlam kan deniyor. Bu da üç bin. Görüyorsunuz. Hepsi yedi sekiz aylık. Satan arkadaşımız bu.
Bak şurada dükkan bak, şu karşı binaların orada bak.
yüz lira var orada bak. yüz lira Ya beş yüz dedim de.
Kaç para bu dayı? Ha, beş yüz lira ataks. Kolay gelsin. Mustafa Bey, tavuklar ne kadar? Seç beğen üç yüz lira.
Ördekler ne kadar?
Ördekler beş yüz lira.
Getirelim getir.
beş yüz T L.
Evet, erkek ördeklerimiz. Tavuklar sarılar üç yüz lira, beyazlar iki yüz elli lira.
Sarılar üç yüz, beyazlar iki yüz elli T L.
Evet.
Ördekler de beş yüz lira. Seç beğen al.
Evet, Allah evet.
Görüyorsunuz arkadaşlar. Burası da seç beğen üç yüz. Etlikler dört kilo civarı. Bunların fiyatı ne?
Bunlar abi bak, tavuklar yüz elli lira, horozlar üç yüz elli.
Horozlar üç yüz elli, tavuklar yüz elli. Yumurtlar vaziyette. Tindet. Kolay gelsin Mahmut Bey. Kuş fiyatları nedir?
iki yüzden başlıyor beş yüze kadar abi.
iki yüzden beş yüz arası. Burada da var. iki yüz ile beş yüz arası. Burada var. Görüyorsunuz.
Orada cins gezmiyor, hiç yakalayamıyor.
Kuşlar güllü arkadaşlar.
Beş tane, beş tane atmacaya kaptırdık. Atmaca bu sene.
Bu horoz ne kadar?
Horoz beş yüz.
Horoz beş yüz.
Abi kuşu geldi.
Bu beş yüz olduğuna göre bir tane de orada var. O da beş yüz lira. Buradan gidiyor. Horozlar beş yüz. Ortadaki köy tavuğu. Sarı, boynu sarı olan. Bunların fiyatı ne? Buna ha gerçi bunu sorduk az önce, bin beş yüz istedi. Tavuklar da beş yüz lira galiba. He? altı yüz. altı yüz mü bu? altı yüz lira köylüler.
Şu altı yüz elli.
Tamam. Ya yok, kabala düzen gittiğimiz için. Kuşlar
Kuşlar her biri bir fiyat.
kaba taslak ya.
Bin lira, bin lira.
Ha, bin lira, bin lira.
İki bin çifti.
Bin lira çifti.
Şu bin beş yüz, şunlar beşer yüz.
Tamam.
Kuşuna göre.
Pazarımız bu kadar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Sabah saatleri çok kısa bir çekim oldu. Bugün fazla bir kalabalığımız yok. Abone olarak destek olmayı unutmayın.